Es gibt zwei Möglichkeiten, wie man dieses Spiel beurteilt.
İki tane imkan vardır bu maçın bakış açısından.
Einmal kann man sagen, wir haben sehr couragiert hier gespielt, sehr mutig.
Bir bakış açısı burada biz istekli, arzulu ve özgüvenle oynadık.
Wir haben über lange Strecken sehr gute Ballzirkulation gehabt und ein sehr, sehr schönes Führungstor zum 2:1 erzielt.
Müsabaka içerisinde topu muhafaza etme adına onu iyi yaptık. Top alışverişlerimiz de iyiydi. İkinci golümüz de güzeldi. Korner pozisyonunda bildiğiniz gibi Renato Civeli'nin bir kafa vuruşu vardı. O girmiş olsaydı 3-1 ile zannederim bu maçı kazanırdık. Çok az kalenin direğinden geçti, girmedi.
Insgesamt muss ich sagen, dass wir eines unserer besseren Spiele, vielleicht eines der besten gemacht haben.
Genel olarak bakıldığında zannediyorum en iyi müsabakalardan bir tanesini oynadık bugün.
Und insofern können viele Bursaspor-Fans zufrieden sein mit dem Auftreten der Mannschaft.
O yüzden taraftarlar açısından, Bursaspor taraftarlar açısından buradaki göstermiş olduğu mücadelesinden ve özgüveninden sevinçli olabiliriz.
Die Spieler versuchen, an die Leistungsgrenze immer zu gehen oder sogar darüber hinaus
Futbolcularımız her zaman limite yakın oynamak ve limiti aşma adına oynuyorlar.
und setzen auch die taktischen Vorgaben so gut sie können um.
Taktiksel olarak da benim direktiflerimi sahada yansıtmaya çalışıyorlar.
Leider ergeben sich immer wieder individuelle Fehler, aber wenn es keine Fehler gäbe, würden auch keine Tore fallen.
Ama zaman zaman işte bireysel hatalar oluyor. Yalnız hatalar olmadığı zaman biliyorsunuz futbol içerisinde goller de olmuyor.
Auf der anderen Seite habe ich nicht, sagen wir mal, große personelle Alternativen.
Öbür yönüne baktığımız zaman kadro içerisinde çok fazla alternatifimiz de yok.
Und wir müssen diese Spieler, die wir jetzt hier im Kader haben, stark machen, unterstützen und ihnen helfen.
O yüzden şu anda mevcut kadromuzda olan futbolcularımız bugünkü müsabakadaki gibi onlara yardımcı, onlara güven vermek durumundayız.
Wenn ich dann wiederum so eine Mannschaft wie Trabzonspor sehe, mit so vielen erfahrenen Spielern, wenn man sieht, wie viele Länderspiele, wie viele Champions League, Europapokalspiele, internationale Spiele die haben, dann ist ein riesen Unterschied zwischen beiden Mannschaften.
Şimdi iki takımı kıyasladığınız zaman tecrübe açısından Trabzonspor'da oynayan futbolcular da gerçekten milli takımlarda işte Avrupa kupalarında olsun çok tecrübeli futbolcuları var.
Ja, diesen Unterschied haben wir im Spiel auf dem Platz nicht gesehen, da waren wir gleichwertig.
Ve buna baktığınız zaman böyle bir farkı görmedik bugün sahada.
Auf der anderen Seite bin ich natürlich unglaublich enttäuscht, dass wir hier nicht gewonnen haben. Wir haben also heute nicht einen Punkt gewonnen, sondern zwei verloren.
Şimdi öbür bakış açısına baktığınız zaman gerçekten benim için hayal kırıklığı. Neden bugün bir puan burada kazanmadık, 2 puan kaybettik.
Durch unnötige individuelle Fehler.
Bireysel hatalardan kaynaklanan bir beraberlik.
Aber unser Ziel ist es, 3, 4 Spieler zu verpflichten,
Ama hedefimiz 3-4 tane futbolcuyu transfer etmek.
aber die die Qualität der Mannschaft verbessern und nicht nur Spieler ergänzen.
Yalnız transfer etme adına transfer etmek değil de takıma katkıda bulunacak futbolcuları transfer etmek.
Da bin ich mir mit dem Vorstand einig darüber.
Yönetimimizle bu konuyu konuştuk. Hemfikiriz.
Also der Vorstand sieht das genauso.
Yönetimimiz de aynı bakış açısından bakıyor, görüyor.
Die Frage wird immer wieder sein, was für ein Budget zur Verfügung steht,
Tabii soru her zaman bütçeyle alakalı olur bu konuda.
welche Spieler wirklich zu bekommen sind, welche wirklich kommen wollen.
Hangi futbolcuları alabilirsiniz veyahut hangi futbolcular bu ara transfer döneminde de gelmek ister?
Ne, es muss ja auch Vereine geben, die Spieler abgeben jetzt in der laufenden Saison.
Tabii baktığınız zaman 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 başka takımlardan futbolcularını bırakma adına futbolcular da boşalabilir piyasadan.
Ja, also wir arbeiten da fast rund um die Uhr an diesen 3, 4 Transfers.
Ya bu 3-4 <clears throat> gerçekten Bursaspor'umuza katkı yapacak futbolcular adına çok büyük çalışmalar içerisindeyiz. Gece gündüz çalışıyoruz bu konuda.
Ja, Namen liegen auch vor, aber es geht dann eben immer wieder um die Vertragssituation oder das Finanzielle und das ist alles sehr, sehr schwierig in der Winterpause.
İsimleri de belirledik tabii. Ama biliyorsunuz dediğim gibi mukaveleler devam edebilir. Onların gelme adına işte bonservisleri var. Sıkıntılar bu konuda.